Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlangıç motosikletlerinin en kalitelilerinden bir tanesiyle beraberiz. Benim gözümde çok kaliteli. Gerçekten çok kaliteli. Çünkü ben Honda'yı beğeniyorum. Karşınızda Honda C B yüz yirmi beş R ile beraberiz.
I'm feeling alone, left in the dark, contemplating about decisions. Why feeling?
Arkadaşlar, Honda C B yüz yirmi beş R on buçuk litre benzin deposuna sahip. Bu modeli iki bin on sekiz model. Önde ve arkada A B S'si var. Bazı modellerinde yok. Öyle biliyorum. E, yaklaşık on üç beygir gücünde tek silindirli su soğutmalı. Honda kalitesi arkadaşlar. Honda kalitesine hiçbir zaman lafımız yok. Tabii bir iki tane kureni elbette vardır. E, motorun sahibi Çağrı arkadaşımız. Onu da zaten birazdan kamera karşısına alacağız. Tek tek kendi görüşlerini soracağız. Ben önce kendi fikirlerimi şöyle bir söyleyeyim. Mesela ben üstüne çıktığım zaman boyumu bir göstereyim size. Ben parmak ucunda duruyorum. Artçı selesi sert. Onu söyleyeyim. Yol yani şoför selesi de oldukça sert. Ama motor teknolojik. Bayağı teknolojik. Çünkü önde bile Amerikan Park var. Arkaya koymamışlar. Fabrikasyon motorda Amerikan Park var. Onu zaten göreceksiniz. Bu motor e, başlangıç motosikleti mi diye soracak olan arkadaşlarımız illa olacaktır. Arkadaşlar başlangıç motosikleti bundan olur. Olur ama şöyle. Lastiklerini değiştirmek kaydıyla, çünkü Honda Japon. Yani diğer videolardaki Çinli motosikletler gibi parçası ucuz değil. Ne yazık ki değil. Türkiye'de parçaları çok pahalı. Ben şunu bir araştırayım dedim. dört bin liraya yakın fiyat çektiler bazı yerlerde. Bazı yerlerde altı bin lira. Şu yani şu plastik parçası. Araştırdım. Alacaksın ama düşmeyeceksin. Başlangıç motosikleti olur mu olur ama çok dikkatli olmanız gerekiyor. Lastiklerini değiştirmeniz tavsiye ediyorum. Her motosiklette, her videomda da söylüyorum. Her motosikletinize lastiklerinizi değiştirin arkadaşlar. Honda C B yüz yirmi beş R'ın biraz da kullanıcı deneyimini Çağrı arkadaşımızdan dinleyelim. Kendisini şimdi kamera karşısına alalım. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Motosikletin sahibi yanımızda Çağrı arkadaşımız. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Biz onu kendisini Ares Aliaska diye tanıyorduk.
<laughs> Evet.
Ama ismi Çağrı'ymış. Ares nereden geldi Çağrı'ya?
Ares savaş tanrıçası.
Hı.
Sosyal medyada da çok adımı soyadımı kullanmıyorum. O yüzden Ares Alyask'ı koydum.
Anladım kardeşim. Böyle ilkokula hoş gelmiş gibi bir şeyim var.
O şekilde.
Havam var.
<laughs> Sorma.
Kanka e, motoru beğeniyor musun?
Motoru ben çok beğeniyorum. Yani motorun e, her anlamda yani gidişi güzel, parça kalitesi gayet güzel. A B S'si var ki bu benim ilk motorum.
Evet. Honda kalitesi.
Evet, kesinlikle Honda kalitesi ve Honda'nın aslında böyle hem kalitesiz tarafı da var, kaliteli tarafı da var. Bu kaliteli olan taraflardan.
Hı hı.
E, parça kaliteleri gayet güzel. Motorda kronik sorun olarak ben sadece bir şey biliyorum.
Evet. Neymiş o?
Zincir sesi geliyor diyorlardı. Hareket halinde vitesli ilerlerken zincir sesi geliyor diyorlardı.
Evet, ben de onu söyleyecektim. Zincir sesi geliyor. iki yüz ellide de böyle bu arada.
Ama hani dediğim gibi ilk motorum ve hani giderken beni öyle çok rahatsız eden haşır huşur bir ses yok.
Onun da videosu gelecek.
Hani o kadar pimpirikli değilseniz bu sizi rahatsız edecek bir ses asla değil. Çözümünü falan araştırmıştım ama bir şeyler yapıyorlardı.
Zincir dişli değiştiriyorlar.
Onu ben zaten sıfır motor aldığımda ilk yapacağım şey o oldu.
Hı hı.
Motorda hani artısı A B S'si zaten ilk motorum.
İlk motorun. Evet.
Top speed'i zaten yüz kırk beşte kesiciye giriyor altı vitesli.
yüz yirmi beş C C olmasına rağmen yüz kırk beş kilometre hız bence çok iyi.
Yani gayet güzel.
Gerçekten çok iyi yani.
Evet, kesinlikle gayet güzel. Motorun bana göre tek eksisi yani dörtlü yok. Bunun iki yüz elliliğinde de dörtlü yok. Yani sen yapıyorsun bu motoru yüz kırk yüz kırk beş bin lira bir fiyat koyuyorsun bu motora ve sen bu motora neden dörtlü koymuyorsun?
Hı hı.
Honda'sın sen.
Evet.
Yani bazı motorlarda Çin malı ma- markalarda Mondial, C F Moto dörtlü. Hatta C F Moto artık navigasyon bile koymaya başladı.
Evet. Ekrana yansıtma falan, yol bilgisayarı.
Yani sen bu motora neden, e, dörtlü koymuyorsun? Tek eksisi o. Onun dışında istersen üstüne çıkayım. Seyirciler görsün.
Görsünler, bir üstüne çık bakalım boyu nasıl. Senin boyun kaç?
Benim boyum bir seksen yedi.
Kilo?
E, kilo altmış, altmış kiloyum. Mot-, motor
Bir şey söyleyeyim mi? Motor altında güzel duruyor ama boyun birazcık sanki uzun gibi. Bu motor benim boyumdakiler gibi.
boyum <laughs> evet, Naked'a göre, e, boyum uzun duruyor. Biraz üstünde
Artçı arkaya bindiği zaman nasıl görünüyor ona bir bakalım.
gel artçı olarak. Artçı selesi konforsuz. Ben bunu çoğu arkadaşımdan duydum. Konforsuz derler.
Bir şey söyleyeyim mi? Mondial Drift videosundan hatırlayanlar olur. Bu daha sert. Çok ciddiyim.
E, bu daha sert, evet.
Çok bayağı sert.
Ya artçı için çok değil.
Oo.
<laughs> Ya uzun yola çıkamazsın, evet.
Bu daha kötüymüş kanka. Bunda yok. Yok, ben bundan uzun yollardan çıkmam. Bu sırt. Of anam.
<laughs>
Ben bunda beğenmediğim tek bir yönü var arkadaşlar. Bir de egzozu yere yakın bunun. Kasislerdeki kişi çok fena sürtüyor. Çat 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 duydum yani. Başıma gelmedi değil, gördüm.
Benim başıma hiç gelmedi iki kişi.
Ben gördüm.
Yani yüz küsür kilo arkadaşımla da bindim. Hiç öyle bir, e, şey yapmadı. Hatta ben Naked'da en çok bu tarz egzoz tipini seviyorum. Böyle yanda kocaman sevmiyorum.
Yakıt yüz kilometrede ne kadar akıyor?
yüz kilometrede eğer tapa gaz açarsan sonuna kadar yüz yirmi yüz otuz bandına gidersen üç nokta iki yakıyor.
Çok iyi bir rakam.
Ee, eğer diyorsan ki ben dikkat edeceğim, az yakmasını istiyorum vesaire diyorsan da iki nokta altı, iki buçuğa kadar düşürdüğüm oldu benim.
Gerçekten iyi bir rakam.
iki nokta dördü hiç görmedim ki, o kadar dayanamıyorum çünkü.
Hı hı.
Ama iki nokta iki buçuk, iki nokta altı gayet güzel rakamlar bence. O şekilde.
Hı, anladım. Sen bunu ne zaman almıştın kardeşim?
Ben bunu, e, yirmi beş Ocak'ta aldım. Bu yıl aldım. E, ilk motorum zaten dediğim gibi.
Hı hı.
O şekilde.
Arkadaşlar Ares e, daha önceden bizim Motosolo Türk ekibimiz var. Bu arada onlara da selam olsun. Biz motor kullanırken bazı bizim gruptaki arkadaşlar, ben dahil, bize Instagram'dan ulaşıyordu.
Evet. Ya ben kulübe ilk geldiğim zaman herkes tanıyordum.
Yazıyordu. Bu çocuk çok hevesliydi. Hevesliydi. Yani sonunda istediği şeye ulaştı. Yani hiçbir zaman ben söylüyorum, hedefinizden vazgeçmeyin.
Kesinlikle.
Motosiklete ben şu gün başlayacağım, yarın başlayacağım, öbür gün başlayacağım demeyin. Hemen başlayın. Cidden yani tehlikeli bir şey değil. Rahmetli Barkın Banyoğlu'nun da söylediği gibi arkadaşlar, bunlar tehlikeli bir şey değil. Çok güvenli alet aslında. Tehlikeli olan arabalar ve bu yolları yapanlar.
Bunlar tehlikeli.
O introyu da oraya koyacağım zaten.
Kesinlikle.
Bu aslında çok güvenli bir alet. Bunlar güvenli değil. Bunlar ve bu yolları yapanlar.
Kesinlikle.
Yani dediğim gibi ben Honda kalitesini beğeniyorum. C B iki yüz elli R gibi C B yüz yirmi beş R da çok kaliteli.
Evet, ya zaten tip olarak, e, çok yakınlar birbirlerine.
Parçalı pol yani.
C B iki yüz elli biraz daha kare yapıyor. Arkası biraz daha kare, deposu biraz daha kare.
Hı hı.
Bu biraz daha böyle sivri tasarımları var. Arka biraz daha böyle uzayarak gidiyor.
Kaç rengi vardı?
E, bunun dört rengi var.
Evet.
Üst-, bu gördüğünüz metalik siyah, beyaz rengi var.
Hı hı.
E, bir tane gri rengi var ama mat gri. E, bir de bordo, kırmızı rengi var.
Onları koyacağım buraya.
Dört re-, renk seçeneği mevcut. Evet.
Orada görürler zaten.
O şekilde.
Sen Instagram hesabını da söyle kardeşim, oraya ekleriz.
Instagram hesabı ikisinden söyleyeyim.
İkisini de söyle.
Motorun hesabı Vorse Vegas. Burada da yazıyor zaten.
Tamam.
Ee, kendi orijinal hesabımda Ares alt tire Alyeska. O şekilde.
Ares kaç yaşındaydın sen? Ares diyorum ben sana, biliyorsun değil mi?
Ben, e, <laughs> evet, on yedi yaşındayım. E, motorla alakalı bir sorunuz, e, aklınıza takılan bir şey olursa mutlaka yazın.
Çok güzel.
O asla sorun yok. Hepsini cevaplarım.
Tamam. Onayı aldık yani. Bir problem yok.
Kesinlikle.
Tamamdır kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Motorunu bize teslim ettin, gösterdin. Biz motorun şimdi bir detay çekimlerini çekelim.
Rica ederim her zaman.
Yalnız arkadaşlar e, bu videoda motorun üstüne çıkıp da motoru kullanmayacağım. Sebebi de şu, demin geçtiğim yolu yıkadılar. Ne yazık ki yani geldiğimiz yolu yıkadılar. Yıkadıkları için de ben şu an çıkacak başka bir yer arayacağım.
Motorun bir artısını da eklemek istiyorum bu arada.
Heh, söyle bakalım.
Hani dediğim gibi başlangıç motoru ve A B S benim için çok önemliydi. Ben aslında C B R alacaktım.
He.
Fiyat Çok yükseklere çıktı. Bunlar hemen hemen aynı geliyordu o zaman için. altmış yetmiş bin liraydı. Bu seksene aldım ben bunu o zaman.
Hı hı.
Ya yüz kırk beşte ben sonuna kadar denemek amaçlı dümdüz yolda asfaltta sonuna kadar fren yaptığımda tıkı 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 direkt A B S çalışıyor, işlevli. E, fardan da bahsedeyim.
Mikrofon çalışıyor değil mi? Evet, tamam.
Fardan da bahsedeyim. Far, bütün farları led, sinyaline, stopuna kadar her şey led.
Her yeri.
Ve hani, e, kontağı açtığım zaman ben bu yolda giderken selektör çat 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 yaptığım zaman yani bana yol vermeyen araba yok. Gerçekten güçlü bir, e, aydınlatmaya sahip. Eklemek istediklerim bunlar.
Tamam kardeşim. Çok teşekkür ederim. Benim bir iki sorum olacak sana. Bu motor seni şehir içinde yoruyor mu?
Tabii. Bu motor beni şehir içinde asla yormuyor. Az önce de oturuş pozisyonumu gördünüz. Gayet rahat bir oturuş pozisyonuna sahibim.
Kaç kilo bu motor?
Bu motorun boş ağırlığı yüz yirmi altı kilo fabrika verisi. Bana göre gayet hafif bir motor. Kullanımı rahat. Ya bacaklarımı aldığım zaman gayet bisiklet gibi geliyor bana.
Evet. Hafif.
Rahat bir motor, evet.
Hafif. Gerçekten hafif. Zaten parça kalitesi çok güzel arkadaşlar ya. Ben çok çok beğendim yani. C B iki yüz elliyi de çekeceğiz. Onun için de takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.
O da çok güzel motor, evet.
Bizim kimde var? Erdem'de vardı. Ona da burada selam. Kardeşim az kaldı. Senin motoru da çekeceğiz. Tamamdır Çağrı. Çok teşekkür ederim kardeşim. Motorunu bize teslim ettin.
Estağfurullah, her zaman.
Eklemek istediğin başka bir şey varsa da söyleyebilirsin.
Herhangi bir başka bir şey yok. Teşekkür ederim.
Parça kalitesi hakkında ne düşünüyorsun sen?
Ya parça kalitesi dediğim gibi Honda'nın iki sınıfı var. Bir, e, maliyeti düşük tuttuğu, bir de maliyeti gerçekten ben motor yapacağım deyip oturup çalıştığı motor. Bence o bu onlardan bir tanesi.
Hı hı.
Parça kalitesi gayet güzel. Hani buraları, grenajı tamam plastik ama uzaktan bakıldığında gerçekten kalitesi gayet güzel. Hani, e, ya şurası yani demir gibi duruyor şuraları.
Ha. Yani.
Bana göre gayet güzel. Şeyi de göstereyim. Barkın Bayoğlu'nun dediği elde kalma olayı yok. <laughs> Bunu böyle koyuyorsun.
Oo.
Cüzdandan çıkarıp parayı uzatıyorsun.
Hele şükür buna menteşe koymuşlar. Bunda menteşe var.
Ya dediğim gibi Honda'nın, e, gerçekten ben motor yapacağım deyip uğraştığı bir motoru bana göre bu.
Bir de şöyle bir durum var. Benim gözümde arkadaşlar, nasıl desem, bu motosiklet sadece başlangıç motor olmaz. Yani bu motoru alacaksın. Ya belli bir yaş sınıfına değil, yani hitap etmesini geçtim.
Evet, kesinlikle.
Bunu herkes alıp kullanabilir. Şahsen ben bile alır kullanırım.
Kesinlikle yani üç C C bir, e,
Yani o kadar uzun yıllardır motor kullanıyorum ama yani ben bunu alırım, bununla bir Zonguldak'a yapıştırırım, Gebze'den giderim, gezerim, geze geze giderim yani.
tabii. Ya ben bunda hiç, onu da söyleyeyim, e, asla hararet şey yapmadım.
Gider.
Zaten, e, Berkay abim de çeker göstergeleri, hararet göstergesi koymamışlar.
Hararet de yapmıyor. Hı hı.
Sadece bir tane kırmızı, e, hararet, e, işareti koymuşlar.
Detayları biraz daha çekeceğim zaten.
Hani motor lambası gibi o da yanıyor.
Sadece.
Evet, yani hararet göstergesi yok.
Seviye yok.
Yok.
Oo.
Seviye yok ama zaten bence gerek de yok. Su soğutmalı yüz yirmi beş C C ve ben havanın, e, otuz sekiz kırk derecelerinde tapa gaz sonuna kadar yüksek devir kullanmama rağmen ben asla o lambayı bir kere bile görmedim. Sadece kontağı açtığında görüyorum. O kadar.
Zaten şöyle bir durum var Çağrı. Ee, orayı düzeltelim.
Yüksek süratte gittiği zaman motoru çok rahat hava aldığı için kolay kolay hararet yapmaz.
Ya yüksek devirde mesela habire iki üç iki üç sonuna kadar gazlarsan
Hiç fark etmez. Ha, anladım. Mesela şehir trafiğinde o dediğin arabaların arasında dur kalk dur kalk dur kalk yaptığın zaman bile hararet yapmıyorsa gerçekten bu konuda bir sıkıntı yok.
evet yapmıyor.
Burada da bayağı fırtına var.
Asla ben hiç yaşamadım. Evet.
Gözüme bu arada kum kaçtı zaten.
<laughs>
Bayağı gözüme kum kaçtı şu an. Canım yanıyor. Yapacak hiçbir şey yok.
Senin başka sormak istediğin var mı? Ya da seyirciler yoruma yazsın.
Vallahi ben motoru beğeniyorum dediğim gibi. Yani her yeri led. Ben şimdi kanka motorun detay çekimlerine geçeyim. Arkadaşlar dediğim gibi Çağrı'nın da Instagram hesabını oraya eklerim ben.
Tabii.
Şimdi motorun detay çekimlerine geçelim. Kardeşim sana da çok teşekkür ediyorum. Motorunu bize teslim ettin.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar hadi motorun detay çekimlerine geçelim. Evet arkadaşlar, C B yüz yirmi beş R'ın detay çekimlerine bir bakalım şöyle. Önce bir kadrana bakalım. Hararet göstergemiz Çağrı'nın da dediği gibi A B S. Hareket edince gidecek. Boş göstergemiz burada. Vitesi. Burada ışık çakıyor böyle vites at diye. Onu tabi belli bir devirde kendiniz ayarlardan ayrıca ayarlayabiliyorsunuz. Burada boş göstergemiz var, vites göstergemiz var. Tekrardan burada da yazıyor. Burada toplam kilometremiz var, hız göstergemiz var, benzin göstergemiz var. Burada da devir artı saati de buraya koymuşlar. Motorumuzun kick switch'i burada. Marş düğmemiz burada. Bu arada arkadaşlar motosikletin ön amortisörleri Showa. Gördüğünüz gibi Showa amortisörler kolay kolay hiçbir motosiklete takılmaz arkadaşlar. Yani parça kalitesine bakar mısınız? Döküm kalitesini ben o kadar, alüminyum kalitesi o kadar güzel ki. Selektörümüzü buraya koymuşlar. Şöyle hatta ben kendi motorumu bir bakayım. Görüyorsunuz ya nasıl aydınlatıyor. Uzun kısa düğmemiz burada. Kornamız Honda. Tabi yerini değiştirdi. Şöyle alalım. Buraya da sinyallerimizi koymuşlar. Dörtlü bu motorda yok. Çin malı motorlarda bile var dörtlü. Bunda yok. Benzin depo kapağımız zaten menteşeli arkadaşlar. Motorumuzun bir sesini duyalım. Enjeksiyon çalışıyor. Çok kısa sürdü ya. İyi ya. Ön farı da gösterelim şöyle. Arkadaşlar su soğutmalı malum. Radyatör. Suyumuzu buradan, antifrizimizi falan buradan koyabiliyoruz. Kornamızı oraya koymuşlar. Lastik ölçülerimize bir bakalım. yüz on, yetmiş, on yedi. Çağrı çok güzel bir şey yapmış. Benim lafımı dinlemiş. Gitmiş motora Michelin lastik çakmış. Çok yumuşak hamurlu arkadaşlar. Bununla istediğiniz gibi viraja falan girin yani. Hiç bana mısın demez. Ön amortisör de ters teleskopik zaten. Arka lastiğimizin ölçüsüne bakalım. Bu da Michelin tabi. Çok iyi. Lastikleri harika ya.
Bunun arka ebatları yüz elli, altmış, on yedi de arka lastiğimiz mevcut. Görüyorsunuz sinyaller led, zaten stop da led. Bir daha açalım şöyle kontrastı ben göstereyim. Çok güzel bir makine vallahi, parça kalitesi çok iyi arkadaşlar. Hadi videonun kapanış bölümüne geçelim bakalım. Arkadaşlar Honda C B yüz yirmi beş R. Kısacası ben çok beğeniyorum. Parça kalitesi gerçekten çok güzel. Honda kalitesi adı üstünde. Ee, başlangıç motosikleti olur mu? Olur ama parça kalitesi çok güzel olduğu için tabii parçası da pahalı oluyor haliyle. Yani düşürmemeye dikkat edin. Lastiklerini değiştirin. Çağrı arkadaşımız Michelin lastiklerini takmış. Kafası rahat geziyor. Dediğim gibi onun da Instagram hesabını şuraya koyacağım. Ares alt tire Alyaska kendi şahsi hesabı. Bir de motorun da ayrı bir Instagram hesabı var. Vorse nokta Vegas W diye yazılıyor. Oradan kendisini ekleyip bizzat kendisine mesaj atabilirsiniz. Motorla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Arkadaşlar kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmuyoruz. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.